Bir güzelin hasretinden ahından, canan ahından. Tutuştu her yanım, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Aşık oldum.
Kendime söz vermiştim demişti. Meğer eşi ve çocuklarıyla yirmi üç yıl önce ölen Kemal Sunal'ın o fotoğrafını ilk kez göreceksiniz. yirmi üç yıl önce ölen Kemal Sunal'ın o fotoğrafları çok konuşuldu. Usta oyuncu Kemal Sunal, üç Temmuz iki bin tarihinde bindiği uçakta kalp krizi geçmişti. Süt Kardeşler, Hababam Sınıfı, Sahte Kabadayı, Kapıcılar Kralı ve daha birçok unutulmaz yapımda başrol oynayan Sunal'ın geride bıraktığı birçok fotoğrafı ise zaman zaman gündeme geliyor. O fotoğraflardan bazılarını ise henüz birçok kişi yeni görüyor. İşte merak edilen o fotoğrafları. Kemal Sunal'ın o fotoğrafını ilk kez göreceksiniz. iki bin yılında bir film çekimine gitmek için bindiği uçakta kalp krizi geçirerek henüz elli beş yaşındayken hayata veda eden eşini yetmiş sekizinci doğum gününde anan Gül Sunal, eşiyle çekildiği fotoğrafları paylaşarak on bir Kasım, iyi ki doğdun Kemal, iyi ki varsın, daha çok gülecektik, esas şimdi gülecektik, notunu düştü. Yıllar önceki aile fotoğrafını hiç görmeyenler şaşırdı. İlk kez görüyorum yorumları geldi. İşte usta oyuncu Kemal Sunal, eşi ve çocukları. Kemal Sunal, başrolünde oynayacağı sinema filminin çekimleri için Batum'a gitmek üzere bindiği uçakta hayatını kaybetmişti. Yönetmen Ali Özgentürk verdiği röportajda Türk sinemasına damga vuran filmlerinden bahsederken, bir yandan da Kemal Sunal'ın ölümüyle ilgili şaşırtıcı detayları paylaşmıştı. Genelde uçaktan korkuyor. Ben dedim ki atlayalım arabaya, gidelim Batum'a. Önce evet dedi. Sonra çok yoruluruz diye vazgeçti. Eh, şoför alırız diyecek oldum, başkasının sürdüğü arabadan korkarım dedi. Nihayet sen uçakta yanımda oturursan gideriz dedi. Öbür yanına da oğlu Ali oturmuştu o gün. Hayatını kaybettiğinde daha yerdeydik yahu. Uçak kalkmamıştı bile. Çok gırgır, tatlı şeyler konuşuyorduk. Uçağın televizyonu da işte güvenlik tedbirlerini anlatıyor. Uçak yavaştan yürümeye başladı, konuşmamız durdu. Kemal'in korktuğuna dair hiçbir belirti yoktu. Korkmuyordu da zaten. Ama birden başı omzuma düştü. Ali de oturduğu yerden kalktı. Ben doktor yok mu diye bir çığlık attım. Bayılmışım. Sonrasını hatırlamıyorum. Uyuttular beni. Gül Sunal, geçtiğimiz yıl eşi Kemal Sunal'ın yetmiş sekizinci yaş gününde duygulandıran bir paylaşımla anmıştı. Sunal paylaşımını on bir Kasım, iyi ki doğdun Kemal, iyi ki varsın.
Daha çok gülecektik, esas şimdi gülecektik, notunu düşmüştü. Sunal'ın paylaşımını oğlu Ali Sunal annem yazarken kızı Ezo kalp emojisi bırakmıştı. Özel hayatımda soğuk bir adamım. Usta oyuncu daha önce yaptığı bir açıklamada kendisi için ben özel hayatımda çok az konuşan, çok soğuk bir adamım ifadelerini kullanmıştı. Atamın vefat ettiği günde doğum günü kutlayamam. üç Temmuz iki binde hayatını kaybeden oyuncu, aslında on Kasım doğumluyum ama atamın vefat ettiği günde doğum günü kutlayamam, sevinemem, gülemem. on bir Kasım doğum günümdür, demişti. Yeşilçam'ın usta ismi Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal, geçtiğimiz Mayıs ayında da evlilik yıl dönümleri için anlamlı bir paylaşımda bulunmuştu. Duygusal bir yazı kaleme alan Gül Sunal, elbet bir gün buluşacağız, bu böyle yarım kalmayacak sözleriyle yüreklere dokunmuştu. Usta oyuncu ve Gül Sunal bin dokuz yüz yetmiş beş yılında nikah masasına oturmuştu. Çiftin Ezo Sunal ve Ali Sunal adında iki çocukları bulunuyor. Kendime söz vermiştim. Öte yandan sosyal medyada sık sık Ali Sunal ve Kemal Sunal'ın karşılaştırılmasına denk gelen Gül Hanım, bu hareketin doğru olmadığını söyleyerek şöyle konuştu: onu, Kemal Sunal ile karşılaştırmak hiç doğru değil. Herkes kendi yapabildiğini yapacak. Kemal aramızdan ayrıldığında onu her zaman yaşatacağıma dair kendime söz vermiştim. Bunun için bir YouTube kanalı açtım ve orada Kemal'in kendisi için yaptığı arşivi paylaşıyorum. O artık herkesin Kemal'i oldu. yirmi üç yıl önce ölen usta oyuncunun ailesiyle olan fotoğrafları da yıllar sonra gündeme geldi. İşte kimilerinin hiç görmediği o fotoğraflar.